O bir ceviz ağacı. Oradan besleniyor. Toplanmamış meyveleri o ceviz ağacının. Kıbrıs cevizi diye biliyorum. Bak, iki tane de kuş yuvası var aşağıda. Bak, oradan alıyor, geliyor. Gitti. Tek tanesi orada. Bir tanesi orada kaldı. Şimdi o da gider. Şimdi o da gider. Daha dün akşam da Kızılderili burcumun gitti. Yine gelirler ama ilk kez bu, o da kurumuş bir ceviz ağacı. Ama kurumamış bak, altta yeşil yaprakları var. Bakımsız. Evet, yıllardır öyle. İki taneydi, tek kaldı. Daha dün akşam da Kızılderili burcumun karga olduğunu öğrenince ve bu sabah bu kargaları ilk kez, ilk kez bu ağaçta görünce, normalde kumrular olurdu burada. Evet, kumrular da var. Ama bu ağaçta, bu dalda bu sabah ilk kez karga gördüm. Bir çift karga gördüm. Bu bence güzellikleri işaret. Güzellikleri müjdeliyor. Ve güneş, ve güneş muhteşem. Muhteşem. Gün muhteşem. Günaydın.